Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi sizlere Vegas Gangstar'da e, uçağa binmeyi göstereceğim arkadaşlar. Önce açıyoruz. Bu oyun taklit edilmemesi gereken kaba konuşmalar ve davranışlar içeriyor. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar e, devam ettiğinizde bu bölgede oluyorsunuz. Tam şu bölgede oluyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilerliyoruz şimdi. Arkadaşlar buradan e, alabilirsiniz. E, şey araba veya motor varsa. Motor aynen. Arkadaşlar e, önce buradasınız arkadaşlar. Buradan direkt ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafa gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle. Sonra arkadaşlar burada bir yer var. Buraya gidiyorsunuz. Sonra sağa dönüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar sola dönüyorsunuz. Tekrar sola dönüyorsunuz. Arkadaşlar ben ön kaldırarak gidiyorum. Fark ettiyseniz. Arkadaşlar böyle düz gidiyoruz. Arkadaşlar şurada yer var. Oraya dönüyoruz. Arkadaşlar dönebilirsiniz, dönmeyebilirsiniz. Ben buradan döneceğim. Ee, arkadaşlar şuraya gidiyorsunuz. Şu tarafa çıkınca geliyor. Havalimanındasınız şu an arkadaşlar. Havalimanındayız arkadaşlar şu an. Arkadaşlar e, yolcu uçaklarına binemiyorsunuz. Buradaki uçaklara binebiliyorsunuz. Buradan varsa. Burada böyle bir uçak var. Su uçağı. Yani suda gidebiliyor. Burada da böyle su uçağı. Arkadaşlar bu bazen yani bazen burada da oluyor uçaklar. Bu bölgede de oluyor. Dikkat edin arkadaşlar, su var. Bir şey varmış, görmedik. Aa, çok iyi. Ah, düştük arkadaşlar. Bir şey olmaz. Canımız çok. Arkadaşlar şimdi gidelim. Şimdi arkadaşlar ee, şurada.
Arkadaşlar bu uçaklara binilmiyor. Tekrardan söyleyeyim. Hani deyip de bu, bu uçağa biniliyor. Deyip de bana şey yapmayın arkadaşlar. Biraz havaya. Yani biraz. Arkadaşlar bazen uçaklar gidebiliyor. Arkadaşlar burada uçak gitti mi? Gitti ya. Gitti. Burada gitti mi? Gitmemiş. Allah'ım inşallah burada gitmemiştir ya. O gitmemiş. Helikopter gelmiş. Sizlerle helikopter uçalım. Arkadaşlar yolcu uçaklarına binilmiyor. Yolcu uçakları var. Onlara binilmiyor. Ee, buradaki uçaklara biniliyor filan. Biniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben uçak uçuracaktım ama yoktu. Gelin belki uçak varsa uçağı da uçururuz. Arkadaşlar şu uçak şu da indiriyor arkadaşlar. Şu da uçak atlama şu. Mesela buradan atlamayalım da. İnelim yere böyle uçaktan böyle de biniyor. Arkadaşlar. Sonra e, uçak uçak varsa uçak da uçururuz arkadaşlar.
Metal used to be a force to be reckoned with on the airwaves.
E, arkadaşlar bunda e, silah falan sıkılmıyor arkadaşlar.
New artists to expand their horizons. You could say that it all went the way of It's all about the free market, right?
Size bir gezdireyim şehri. Arkadaşlar buraya arkadaşlar böyle yükselir. Şuradaki tuşlarla oynattığım arkadaşlar böyle geri geri e, geri gidiyor mu? Evet böyle gidiyor arkadaşlar. Yapmıyorum. E, böyle gidiyoruz arkadaşlar. E, inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan bir bakayım gelmiş mi uçaklar diye. Gelmemiş biraz. E, arkadaşlar yani gerçekten çok az abonem var. Bir abone. Ne olur abone olun arkadaşlar. Aa.
Radyo kesin. Evet arkadaşlar, burada uçak varmış. Onu uçuralım hadi. Uçak gelmiş. Ben dediğim, bahsettiğim gibi buralarda da uçak oluyor. Neredeyse. Ah, üstüne çıktık arkadaşlar. Çıkmanıza gerek yok. Tekrardan arkadaşlar yanına geldiğinizde kapı işaretine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada e, gaz falan var arkadaşlar. Yukarıdaki çengel. Arkadaşlar şu e, o geriye gidiyor. O şey e, gaz arkadaşlar. E, bundan arkadaşlar uçağı. Uçuralım hadi uçağımızı. Uçurmak için aşağıya tutuyorsunuz şeyi. E, yani her neyse. Ben biraz havaya. Şimdi düzeltelim uçağımızı. Güzel. Böyle arkadaşlar. Yani böyle güzel. Arkadaşlar acayip güzel. Ben e, gerçekten hiç e, size yalan atmıyorum. Deneyerek buldum bunu. Başka kişilerin kanalında e, hani ben söylerdim. Ben emeğe saygıyı çok iyi bilen bir arkadaşım. Ah, uçak ah yamuldu ya, vurduk. Dedik de. Arkadaşlar uçağımızı döndürelim. Evet. Böyle çıkalım biraz ya. Bu ne? Çok alçaktayız. Evet. Arkadaşlar işte böyle uçuruyoruz arkadaşlar uçağımızı. Böyle arkadaşlar, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar inerken de e, şöyle inmeyin arkadaşlar. Şöyle yapın. Bırakın. Kapatın gazı.
O arkadaşlar çalmışlar. O patladı. Ee, şey yapmışlar arkadaşlar. Takip etmişler beni arkadaşlar. Ee, böyle arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Ee, lütfen abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar. E,